Tık. Oh, kapım çalıyor. Ha, Pomni?
Pomni geldi, hep herkes Aa!
Ne? Herkes bekliyor mu? Neyse. Hemen geleyim bari.
Neyse ben gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz. Hemen çıklatayım bari.
Bye.
Neyse ben kaçıyorum. Geldim. Ne oldu be?
Ya anlamıyorsun Zıbıl ya, anlamıyor musun ya? Ya parçalarımı istemiyorum ya. Bu halimde çok çirkinim. Ya sen de mızıldayacaksan yani ya. Neyse ben gidiyorum.
Kız kabak oluyor. Hemen benim el atmam gerekiyor. Hey hey Zıbıl! O parçaları nereden aldın? Kasaptan mı yoksa bakkaldan mı? <laughs> Neyse ben kaçtım, çok sinirlendim. Görüşürüz.
Gel buraya lanet olsun. Ne oluyor amına koyayım? Tavuk neden karşıdan karşıya geçmiş? Çünkü karşıya geçmek için. Erkek bir balık çocuk sahibi olursa ne olur? Babalık. <laughs>
Oh, kaçtım kaçtım kaçtım. Ne? Senin şakalarını kimse gülmüyor artık. O kadar eziksin ki. Ağlamam bile çok komik. <laughs>
Ne oluyor amına koyayım ya?
He? Sen mi? Bir soytarıyla arkadaş soytarım geldi bizim şeye. Bir değil iki oldu. <laughs> Git ya.
Kay nerede?
Bilmem ki. Neyse beni yormayın, ben gidiyorum canım. Küs. Ne? Üf. Çok özledim ya. Neyse. Gideyim. Hemen kapıyı açayım. <laughs> Çık çık. Neyse yatayım. Çok uykum geldi. Unutamıyorum Rabbit'i. Bir.
Sakin ol, sakin ol Pomni, tamam. Ne zaman çıkacak? Sakin ol, sakin ol. Ya git o. Aa, ne yapıyorsun ya? Aa, lan götüm başıma girdi. Aa. Ben gidiyorum. Gidersen git be. Sana bir şey söyleyecek ya. Hey Zıbıl, iyi misin? İyi değilim. Git. Tamam tamam, herkes ne kadar bu kadar sinirli ya. Dur bir Jax'e bakayım.
Tık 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 tık.
Ha? Hemen bir kapıya bakayım. Çıktı.
İyi misin Jax?
İçeri değilim. Lütfen çık. Çık. Kapat.
Neyse gideyim bari kendi odama. Ay düştüm ya, ben de sakar oldum başladım. Ya ben de yatayım bari. Herkes nereye dağıldı ya? Allah Allah. Neyse. Gidip bir kalkma. Ne oldu lan sana? Hiçbir şey olmadı ya. Sadece Pomni biraz beni patakladı. O yüzden. Neyse ben odama gidiyorum. Bay bay. Tamam görüşürüz. Öf ya. Öf çok sinirlendim. Neyse odama gideyim bari. Oh. Ya bu parçalardan bıktım artık.
Dur.
İnşallah kimse soyutlanmaz. Ben Jax'in neden öyle davrandığını anladım herhalde. Ben de özledim ki onu. Neyse. Neyse ben de odamda biraz oturayım. Ay çok yoruldum ya. Üf, neyse herkes de daldı, ben de gideyim bari. Şöyle gideyim. Aha. Ben Jax'in neden öyle davrandığını biliyorum. Herhalde kalkmadı onu görmüş de olabilir. Neyse. <laughs> Gideyim. Oh, ben yatayım ya. Yarın sabah görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın ben bunlardan bayağı bir yapacağım. Bubble da var. Dur, Bubble şu mu? Dur bir bakalım. Ha, Bubble bu. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Seslendirme ben yapıyorum. Arkadaşım da var. O da yapıyor yani. Biz böyle yapıyoruz. Dijital sirk sevenler yorumları bekliyorum arkadaşlar. Lan Ragatha'nın bir saniye dur. Söylemeye layık değil oğlum. Siz gördünüz zaten. Yani anlatamam ben. YouTube yoksa bu videoyu kaldırır.
Hey, komik bir şaka duymak ister misiniz? Tuvaletim geldi de gidebilir miyim?
Seh, bu da unutkan bizim.